Tamam hadi. Alışveriş maratonu başlamıştır.
İyi başlasın bakalım.
Şimdi neler alınacak, neden alınacak? Beni bu konuda bir aydınlat bakalım.
Ay Pınar, annemin morali çok bozuk bu aralar. Böyle ona yeni bir şeyler alıp neşesini yerine getirsek diyorum. Hem o sever böyle ışıltılı cafcaflı şeyleri.
Ha, annene alışveriş yapacağız yani.
Aslında evin de birkaç eksiği var ama hani ben gelmişken onları da hallederiz diye düşündüm.
Ay peki kendi eksiklerinizle ilgili ne düşünüyorsunuz acaba Serra Hanım? Bir söyler misiniz?
Yani benim bir eksiğim yok ki. Aman Pınar, evden işe, işten okula. Annemin daha çok ihtiyacı var.
Hayır, bir dakika ben anlamıyorum. Nilgün teyzenin benim bilmediğim bir sosyal hayatı mı var acaba? Hep evde değil mi bu kadın? Yanlış mı biliyorum ben? Tamam tamam ona da bakacağız. Söz ama önce bir seni şöyle klasik üniformalarından bir kurtaralım, ona da bakacağız. Hadi gel. Bak renkler.
Ne varmış benim üniformamda ayrıca?
Tüm hırsını kum torbasından aldın yine.
Ne yapayım? Neyden çıkarayım hırsımı?
Sen de haklısın. Hadi gel şurada bir yerde oturup bir kahve falan bir şey içelim.
Olur.
Yani benim babam da seninkinden çok farklı sayılmaz. Bizim herhalde dominant adamların çocuklarının kaderi bu. Bizi çocukları gibi değil de daha çok çalışanları gibi görüyorlar.
Ya seninki en azından burada yaşamıyor.
Yani Ankara'da sen oradan buraya yetişemiyor mu zannediyorsun? Ee, biz iki tane sade filtre kahve rica edebilir miyiz? Aman neyse ne ya, boş ver, biz boş verelim değil mi morukları? Oğlum biz genciz, gezeceğiz, tozacağız, eğleneceğiz. Hem ne demiş ünlü bir Türk düşünür? Rahman gelsin. Sizin bu e, Serra'yla dersler nasıl gidiyor?
İyi.
İyi, güzel. Yani ben Serra'ya tutuldum sanki biraz. Çok cool kız. Çok da güzel.
Su alacağım, ister misin?
Su. Yok sağ ol istemem.
Ben bir tane su alabilir miyim?
Serra? Serra? Kimler kimler buradaymış?
Ne haber?
Ve Serra Hanım alışverişte yakalandı. İyi.
Ay, abartma istersen. Hadi biz alışverişe çıktık da senin ne işin var burada?
Seni takip ediyorum. <laughs> Sen şaka yapıyorum tabii ki de. Bu arada Burak ben.
Pınar bende.
Çok memnun oldum.
Memnun oldum.
Ne, neler aldınız bakalım?
Hayır, önemli değil. Gezerken öyle üç beş bir şey gördük, dayanamadık aldık.
Çok iyi yapmışsınız.
Ne haber?
İyi.
Selim değil mi?
Hı hı.
Selam. Pınar bende.
Memnun oldum.
O zaman madem biz böyle denk geldik, bir kahve içeriz artık ha?
Ha, yok ya biz zaten gidiyoruz.
Olur aslında. Biz de tam bir oturalım kahve içelim diyorduk değil mi?
<laughs> Hadi bakalım hangisi kazanacak.
Yalnız Serra Hanım okul dışında sosyalleşme olayına pek sıcak bakmıyor kardeşim. Uğraşma istersen ikna etmek için.
Ay sen herkesle sosyalleştin de ne oldu pardon? Dün yaşayarak gördük sonuçlarını.
Ay oturalım işte Serra. Ayaklarıma kara sular indi zaten. Aa.
Yani o zaman bir kahve içiyoruz. Buyurunuz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. O zaman dışarıda ilk kez görüşmemizin şerefine.
Evet, evet gel. Şöyle getir. Getir, getir.
Pınar.
Bakıyorum bir Instagram kolik daha.
Aa, anı ölümsüzleştirmek diyelim, tamam mı? Heh, çok güzel oldu.
Serra, sen nasılsın? Yani dün bayağı olaylı bir gündü.
Ya öyleydi.
Yani gerçekten sen de bayağı cesurmuşsun ama çat diye çıktın hemen çatıya kızı indirmeye.
Aa, ne oluyor be?
Yok önemli bir şey değil.
Ya dün manyağın teki intihar etmek için çatıya çıktı da Serra da onu işte çıktı ikna etti yani aşağı indirdi.
Bu mu yani sizin tek söyleyeceğiniz? Sizin için dünün özeti sadece çatıya çıkan manyak bir kız mı?
<laughs> Ya şimdi bir dakika ben...
Ne o? Olaya bakış açımızı beğenmediniz mi? Bayağı mükemmel.
Nesini beğeneyim? İntiharına sebep olduğun için hiç mi üzülmüyorsun ya?
Ne yapayım bana aşık olduysa? Kendi sorunu bana ne?
Kimsenin duygularıyla oynamaya hakkın yok senin. Artık kıza ne yaptıysan. Ölümü göze aldı ya, ölümü.
Almasaymış. Ruh hastası bir kız ki iki gündür tanıdığı adam için ölümü göze almış.
Asıl ruh hastası sensin be. Kendinden başka kimseyi sevmeyen bir megalomana insanlık öğretmeye çalışıyorum ben de.
Yeter be, yeter. Sana hiçbir şey ispat etmek zorunda değilim. Neye inanmak istiyorsan ona inan.
Selim oğlum saçmalama gel.
Bırak abi.
Pınar geç kalıyoruz biz de hadi. Yeter bu kadar lak lak.
Yani olmadı ama afiyet olsun diyeceğim de iç.
Kahve için de teşekkürler. Hadi.
Başka zamana diyelim. Çok memnun oldum.
Ben de Pınar'cığım.
Kızım amma gerildiniz ha Selim'le. Hem o intihar olayına bakayım. Çatı falan bir şeyler. Bir şey de doğru düzgün anlatmıyorsun ki anlayayım. Aa.
Anlatacak bir şey yok çünkü Pınar.
Ey.
Selim Efendi kızın birine mavi boncuk dağıtmış. Kızcağız da intihar etmeye kalkıştı.
Kızım sizin okul ne eğlenceli be. Oğlanlar da anlatmasa bir şeyden haberim olmayacak sağ ol.
Pınar, konu değiştirebilir miyiz lütfen?
Hmm. Bunu beğenmedim, elinizde başka ne var onu göreyim diyorsun yani. Yalnız Selim de Selim'miş ha.
O ne demek şimdi?
Acayip yakışıklı demek. Ayrıca çok karizmatik demek. Bir de bütün kızların neden peşinden koştuğunu gayet iyi anladım demek.
Ay tamam anladım, anladım uzatma yeter.
Ay! Ay sen ne ki gıybet yapılmıyor be. Ne olacak canım? Evet yakışıklı deyiversen pulların mı dökülecek? Aa!
Selam. Biricik Hanım. Nasılsınız inşallah?
Selam tatlısı. İyi. Bakıyorum enerjin yerinde.
E tabii canım yani biliyorsun ben gece yatmadan önce kendimi şarja takıyorum. Sana da tavsiye ederim.
Oo, dondurucu komiksin Burak.
Teşekkür ederim.
Selim gördün mü?
Gördüm.
Nasıl, iyi mi? Tabii yaşananlardan sonra ne kadar iyi olabilirse.
Yani tadı kaçtı tabii ki birazcık sonuç olarak her gün birisi onun için intihar etmiyor. Ama bence Selim'in bunda hiçbir suçu yok. Kızın kendisi sorumluymuş zaten.
Selim ve dayanılmaz cazibesi. O bir şey yapmasa bile iki gün geçirdikten sonra ona aşık olmayacak kız tanımıyorum. Normal.
İnanmıyorum, Selim bugün okula gelebilmiş.
Kız kim bilir ne haldedir şimdi.
Aynen. Adam gönül rahatlığıyla hayatına devam ediyor.
Yok. Vicdanı rahattır umarım.
Şş, gördün mü? Selim gelmiş.
Gel. Gel Serra.
Hocam, Hülya'nın durumunu sormak için uğramıştım.
Gel gel otur. Çok daha iyi.
Aslında ben ziyaret etmek istiyorum ama rahatsız etmekten çekiniyorum.
Yo, ben istersen uğrayabilirsin. Hülya'yı görmesen de ailesiyle görüşmüş olursun. Ben de zaten annesiyle irtibat halindeyim. Okul yönetimi olarak da elimizden ne geliyorsa yapacağımızı ilettim kendilerine.
Oğlunun hatasını düzeltmek size kaldı desenize. Pardon, e, pardon ben haddimi aştım hocam, kusura bakmayın.
Yo yo, rahat ol. Ama olaylar pek de bildiğin gibi değil Serra. Yani aslında...
Ee, pardon, ben müsaitsiniz sanıyordum. Gelirim tekrardan.
Gel Selim gel. Sohbet ediyorduk sadece, gel. E nasıl gidiyor bakalım beraber ders çalışma seansları?
İyi.
İyi.
İyi. İyi anlaşabiliyor musunuz bari?
Evet.
İyi işte. Hocam ben müsaadenizi isteyeyim.
İyi dersler.
Şey, e, şu geçenki kızdan haber var mı diye merak etmiştim ben.
Var. Daha iyi. Ayrıca kendini suçlayacağım bir durumda yok Selim.
Nasıl indirdi inanamadım.
Ne haber kızlar?
İyi sen?
Ben de iyiyim. Ben bir çay alabilir miyim?
Merhaba Serra'ydı değil mi?
Evet.
Vallahi bravo. Kızı nasıl ikna ettin aşağı inmeye?
Resmen okulun kahramanı oldun kızım. Acayip soğukkanlıydın.
Helal olsun gerçekten.
Ne söyledi? Nasıl ikna ettin?
Bir sonra görüşürüz.
Nereye?
Nereye?
Aman bırak boş ver. Bir tarafları kalkmış belli.
Saçma sapan konuşma.
Fazla bunalttılar galiba.
Yani gerek yok bu kadar uzatmaya.
Evet, doğru söylüyorsun. Şimdi ben de seni daha fazla bunaltmak istemem. Ama istersen bir kahve içebiliriz. Hem zaten sabahki de yarım kalmıştı.
Burak hiç kahve havamda değilim desem.
Yani çok doğrudur. Ama belki bana eşlik edersen senin de modun yükselir diye söyledim. Hem zaten bak ben dün senin çatıya çıkmana da yardım ettim. Yani en azından bana bir kahve borçlusun.
Ya siz ne hesaplı kitaplı tiplersiniz ya? Her yaptığınızın bir karşılığı mı olmak zorunda?
Yani ben öyle demek istemedim ki.
Ay bravo. Hepinizi parmağında oynatıyor.
Biricik. Seni gerçekten hiç çekemeyeceğim.
Elini çabuk tutmazsan Serra ile olan ilişkin beceriksiz kediyle ciğer boyutunda kalacak. Sonra o ciğeri başka bir kedi kapacak. Benden söylemesi. Ha bir de bence kızımızın bir derdi var. Senin yerinde olsam önce onun ne olduğunu öğrenirdim. Unutma, dertlerin paylaşılması insanları birbirine yakınlaştırır.
Nasıl? Yakışmış mı?
Çok güzel olmuş, bayıldım.
Hadi sen de giyin.
Ben de mi giyineyim?
Evet. Bu akşam çok lüks bir restorandaymışız gibi yapacağız.
Tamam, giyineyim o zaman.
Hadi.
Nazlım sen miydin?
Ne haber?
İyiyim de annene baktıysan eğer ben gelmeden çıkmış herhalde.
Yok, onu sormayacaktım. Ya merhaba Nilgün Hanım, şey... Ya misafiriniz yolu bulamamış da.
Ne misafiri? Burak?
Nereye gideceğimi bilemedim.
Kim ayarlarınla oynadı bakayım senin? Hı? İhsan mı? Asena. Karşısındakini sinir etmek en iyi bildiği iştir.
Boş ver İdil. Kimse kim işte.
Babana ve Asena'ya karşı bir türlü sakin kalmayı öğretemedim sana.
Boş versen babamı da Asena'yı da.
Burak?
Merhaba.
Merhaba mı?
Senin ne işin var burada?
Ben... Benim burada işim... Ben... Yani aslında sen Serra burada mı yaşıyorsun?
Evet burada yaşıyorum. Da asıl soru bu değil. Senin ne işin var burada?
Şey ben aslında tam sokaktan böyle bir geçiyordum.
E bir de konuşabilse anlatacak ama... Ya ben tam işe gidecekken bir baktım bu. Ya şaşkın sepeleksin apartmanın önünde duruyor. E ne iş deyince seni sormaz mı? Ya ben de aldım buraya getirdim ya. Önce evin burası deyince inanmadı. Yanlışım vardır dedi ama.
Doğruymuş. Şey yani benim aslında bu yakınlarda bir randevum vardı.
Bu yakınlarda.
Bu yakınlarda. Ben o randevuya gelirken işte arabayla geçiyordum. Ondan sonra bir baktım.
<laughs> Bütün popüler mekanlar buradadır değil mi Serra? Yani bütün sosyete buradan sorulur zaten.
Nazlım. Daha fazla uzatma istersen.
Ama yani...
Tamam. Hadi sen işe geç kalmıyor musun hem?
Ayar vermeden de duramaz pabucumun kenarı.
Serracığım, arkadaşın kapıda kaldı. İçeri davet etmeyecek misin?
Yok ben hiç size rahatsızlık vermeyeyim.
Olur mu canım? Buraya kadar gelmişsiniz. Hadi Serracığım.
İyi hadi geç.